Tattoo'da yapıştırmaya devam ediyoruz. Nerede? Yapıştırmanın tek adresinde. Kime yapıştırıyoruz?
Arda.
Arda'ya yapıştırıyoruz. Çıkın çıkın gelin dedik. Arda da geldi. Babası da video çekiyor ha. Çıkın çıkın gelin dedik. Yapıştırıyoruz şimdi. Uğur Takı Tattoo nokta com nokta tr sitesinden ürünlerimizi sipariş ederseniz kargoyla evinize kadar gönderiyoruz. Sonra YouTube kanalıma giriyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Videosunu seyrediyorsunuz. Kendiniz yapıştırıyorsunuz. Bu ses duyulacak artık. Uğur Takı Tattoo yapıştırmanın tek adresindesiniz. Bak bak. Şuraya bak.
Bakayım.
Şimdi son bir dokunuş yapıyoruz. Bir saat hiç kıpırdamadan duruyorsun. on dakikada bir Uğur Takı Tattoo'da yapıştırdım diye bağırarak ama durmak lazım. Ondan sonra matlaşıyor. Gerçek bir dövme gibi duruyor. Bütün arkadaşların seni kıskanıyor. Sonra Uğur Takı Tattoo'ya koşa koşa geliyorlar. Çıkın çıkın gelin.
Bence güzel oldu.
Tamam.
Tamam.
Kapatsana.
<laughs>